Etkinliğimiz devam ediyor. Biz de röportajlarımıza devam ediyoruz efendim. Şimdi Baran Barut bizlerle. Önce kendisini sonra firmasını tanıyacağız. Buyurun.
Selamlar. Kron'da çözüm mimarı olarak çalışıyorum. Çözüm ekibinin yöneticisiyim. Kron 2007'de kurulmuş bir yazılım şirketi. 15 seneye yakın zamandır Telco'da OSS dünyasında ürünleri var. Türkiye'deki tüm operatörlerde, büyükler ve alternatif ISP'lerde dahil olmak üzere hepsinde çeşitli operasyon destek çözümleri var. Bugün burada gene Kron'un son 7-8 senedir geliştirdiği PAM çözümü olan Single Connect'i anlatmak, konuşmak için geldim. PAM dünyasında da Kron Single Connect'te Gartner'da yer alıyor. Gartner'da Magic Quadrant'ta dünyadaki ilk 10 ürün arasında. Single Connect'in fonksiyonlarından bahsetmek, biraz bunları konuşmak için buradayım.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Etkinliğimiz kapsamında da aslında yerli birçok siber güvenlik firmamız da bizlerle beraber. Türkiye'nin siber güvenlik ekosistemi hakkında neler söylersiniz?
Şimdi gelişmeye devam ediyor. Bu bizim için de geçerli, diğer üretici Türk şirketleri için de geçerli. Gelişmeye devam ediyor. Her geçen sene doğru bir yolda ilerliyor. Öbür yandan da daha çok yatırıma, daha çok desteklenmeye ihtiyacı var. Sektör tarafından, yani ister operatörler olsun, ister enterprise seviyesindeki kurumlar tarafından Türkiye'deki üreticilerin rakiplerine nazaran bir miktar daha fazla tercih edilmesi gerek diye düşünüyorum. Bu önemli bir ihtiyaç. Bizim önümüzü açacak bir ihtiyaç. Bizim daha fazla kaynağa sahip olmamızı, daha iyi ürünler geliştirmemizi sağlayacak bir ihtiyaç.
Evet, devlet nezdinde aslında neler yapılabilir sizleri desteklemek için diye soracaktım ki siz zaten sorunun cevabını verdiniz. Türkiye'nin siber güvenlik alanındaki gelişiminden de bahsettik. Kısa vadeli baktığımız zaman pandemiyle beraber de aslında dijitalleşme hususunda çok hızlandık da siz süreci bizzat yaşayan sektörlerden bir tanesindesiniz. Hem pandemiyi de baz alarak baktığımızda bugün ve yarın için siber güvenliği ne söylersiniz gelişim hakkında?
Yani çok basitçe ifade edeyim. İnsanların internet üzerinden yaşaması, bilginin çok farklı sensör kaynaklarından artması, bu toplantıda katılan ister telekom operatörden, ister üreticilerden olan herkesin için daha çok iş çıkması manasına geliyor. Daha büyük sorumluluk alanları yaratıyor. Ve buradaki verinin korunmasının önemi de her geçen gün artıyor. Çünkü veriye yapılan saldırılar, verinin kıymetinin artması, sayısının büyümesiyle birlikte çoğalıyor.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Son olarak şunu soracağım size. Siber Güvenlik Kümelenmesi, Dijital Dönüşüm Ofisi ve Türk Telekom öncülüğünde gerçekleştiriyoruz etkinliğimizi. Baktığınız zaman sizin firmanız için yarattığı katma değer nelerdir?
Şöyle, tanışmadığımız arkadaşlarımızla tanışma fırsatımız oldu. Sektördeki diğer üreticilerle konuşma fırsatımız oldu. Telekom'dan teknik arkadaşlarla konuşma fırsatımız oldu. Bence çok verimli bir etkinlik bu anlamıyla. Herkese dokundu, güzel geçiyor.
Çok teşekkür ederiz Baran Bey. Ağzınıza sağlık.